Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Ağustos Bursa yarış programı ile karşınızdayım. Bursa'da sekiz koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Altılı ganyanın ilk ayağında <clears throat> on numaralı Amankaya, bir numaralı Sur Şahin'i, dört numaralı Sakal Aydın benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar ki Amankaya'nın son yarışına baktığımda bin dört yüzde bir otuz iki otuz yedi ile beşinci oldu ama beşinciliği çok yakında arkadaşlar. Öncü Pınar'ın kazandığı, Madamelli'nin ikinci olduğu ki e, Öncü Pınar'la Madamelli'yi e, vermiştim ben de e, sizlere. Öncü Pınar birinci atım, Madamelli de ikinci atımdı. Öncü Pınar çıktığı gibi kazandığı koştu arkadaşlar. Sonlarda çok etkili geldi. Yarın Amankaya, Furkan Yüksel herhangi bir hata yapmazsa arkadaşlar kazanmasını bekliyorum. Benim ilk atım. Sonrasında arkadaşlar Sur Şahin'i e, ikinci atım ve e, Sakal Aydın İstanbul'dan geliyor. bin iki yüzde çok güzel bir yarış kazandı. Sonraki bin dört yüz e, yarışında bir otuz iki elli sekiz ile ikinci olurken arkadaşlar Ulubatur'un arkasından ikinci oldu. Ulubatur çıktığı gibi yarışı kazandı arkadaşlar. Yarın için e, Sakal Aydın, Amankaya ve Sur Şahin'i geçmeye çalışacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar üç numaralı Miley benim sizlere önereceğim banko at arkadaşlar ki daha önceki yarışlarında da sizlere önerdim. E, çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum Miley'nin. Benim yarın için e, kendi kuponumda e, banko atacağım. Banko atım arkadaşlar. Sonrasında eğer rakip arıyorsanız, rakip yazmak istiyorsanız altı numaralı Heros, on dört numaralı <clears throat> Grid Warrior ve beş numaralı Hasret Mam'a dikkat arkadaşlar ki Hasret Mam'ın birinci olduğu, Grid Warrior'ın bin dört yüzde ikinci olduğu bir yarış mevcut arkadaşlar ama Hasret Mam üç yüz on sekiz gündür koşmuyor. E, dolayısıyla da yarın Miley'nin e, Heros'un arkasına takılıp sonlarda virajdan sonra liderliği arayıp koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim banko atım. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında dört yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar. üç numaralı DeForce ve iki numaralı Rocky Four M N M. Ki baktığınız zaman son yarışında Rocky Four M N M'i size önermiştim arkadaşlar. Sonlarda çok etkili geldi ama e, son e, Emperor Siyan'ı çok fazla avans verince yarışı Potts'la kaybetti arkadaşlar. Ve yarış gördüğünüz gibi bir on yedi altmış iki ile Emperor Siyan kazanırken Rocky Four M N M bir on yedi altmış altı ile ikinci oldu. DeForce'da arkadaşlar koşu gördü. Dolayısıyla da e, DeForce'un kardeşine baktığınız zaman da arkadaşlar Prenses D ile kardeş olan DeForce'un da yarın farklı koşmasını bekliyorum ki Prenses D'nin de kumlar neler yaptığını herkes biliyordur arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında Hasiba Kız, Işıtan ve Ünalan sırasıyla söylersek arkadaşlar. altı numaralı Hasiba Kız, iki numaralı Işıtan ve dört numaralı Ünalan arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. Hasiba Kız'ın ki yarışa baktığımız zaman üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli kum yarışı arkadaşlar. Hasiba Kız'ın bin iki yüz kumda Bursa'da bir yirmi dört on üçlük derecesi. Işıtan'ın yine Bursa'da bir yirmi beşlik ve bir yirmi dört yetmiş birlik dereceleri ve Ünalan'ın bin iki yüz kumda bir yirmi dört yirmi dokuzu Kocaeli'deki derecesiyle çapı, çarpışmalarını bekliyorum ve bu üç atı size öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında iki numaralı Karaoğlan, üç numaralı Kopaya'ya benim sizlere önereceğim safkanlar ki Karaoğlan'ın Bursa'daki yarışları ve Kopaya'nın artık ikinciliklere son verip kazanması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla iki at arasında ama burada My Boy Charlie'nin e, My Boy Charlie'nin yavrusu olan bir numaralı Charlie Boy'a dikkat arkadaşlar. Ben e, kuponuma sığmadığı için yani e, kurgunun içeride dışarısında bıraktım ama yazılacak, değerlendirilecek atlardan bir tanesi. Değerlendirmek isteyenlere ve Altılı Ganyan'ın son ayağında iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında e, bin iki yüz pardon dört yukarı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında bir numaralı Kusursuz Güç'ün çıktığı gibi koşu kazanmasını bekliyorum ve sizlere bank öneriyorum arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında on numaralı Amankaya, dört numaralı Sakar Aydın, bir numaralı Sur Şahin'i. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç numaralı Maylin banko atımız. Aylıgay Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında üç numaralı D-Force, iki numaralı Rocky Four M and M. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında altı numaralı Hasiba Kız, dört numaralı Ünalan, iki numaralı Işıtan, Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki numaralı Karaoğlan, Karaoğlan'ın üç numaralı Kopayı ve Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Kusursuz Güç'ün kazanmasını bekliyorum. Benim bankom arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Bursa'da hepinize bol şanslar.